Saray lokumu, saray sarması yapıyorum. Şimdi malzemelerimden ilk aşamada bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, vanilya yerine e, ben limon kullanacağım, bir tatlı kaşığı kadar limon rendesi kabuğu. Sonra bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı. İlk aşamada saray lokumunun, saray sarmasının ilk kaynatma, ilk aşamasını yapıyorum. Şimdi bir su bardağı suyumu sütümün içine koyuyorum. Şöyle unumu sütle bir karıştırıyorum. Sonra bir su bardağı şekerimi karışımın içine koyuyorum. Sonra ikisini tekrar karıştırıyorum. Bu şekilde ocakta kaynayıncaya kadar karıştıracağım ve pişireceğim. Sonra indikten sonra bir tatlı kaşığı kadar limon rendemi içine bırakacağım. Limonun biraz yeşil. Sonra tereyağını bırakacağım ve tepsime kakaolu büsküvi ile birlikte önce zemine kakaolu büsküvini robottan geçirip zemine, en alt zemine onu koyacağım. Sonra hazırlamış olduğum pudingimi, kremamı koyacağım, dökeceğim. İlk aşamada kaynatma işlemine geçiyorum. Paket kakaolu büsküviyi robottan un haline getireceğim şimdi. Kakaolu büsküvilerimizi robottan çektim. Un haline getirdim. Bu aşamada pudingimi, muhallebimi kaynatmaya ve karıştırmaya devam ediyorum. Devamlı karıştırıyorum kaynayıncaya kadar. Kremam, pudingim, muhallebim, hangisini kullanırsak oldu, kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum ocağın.
Biraz daha karıştırıyorum altını kapattıktan sonra. Şimdi hemen bir tatlı kaşığı kadar tereyağını koyuyorum. Ve tereyağı eriyinceye kadar karıştırıyorum. Sonra bir tatlı kaşığı kadar limonumun kabuğunu bıraktım. Tekrar karıştırıyorum. Burada vanilya da kullanabiliriz ama ben limon kabuğu rendesi kullan, kullanıyorum. Evet. Karışımım tamam. Şimdi hemen kakaolu büsküvilerimi robottan çekmiştim. Şöyle elimle zeminine dökeceğim. Muhallebiyi de üstüne döküyorum. Biraz kalın serpiyorum tepsime. Hiçbir yer açık kalmayacak şekilde bir tane. Evet. Bir paketten bu kadar arttı. Onu kenara kaldırıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde yapmış olduğum karışımını döküyorum. Evet. Bütün muhallebimi tepsiye güzelce yaydım. Şimdi soğuyacak. Soğuduktan sonra krem şantisini dökeceğim. Orta katına, en ortasına denk gelecek şekilde cevizini koyacağım. Bunun soğuması için bekliyorum. Ev yapımı krem şanti kullanacağım. Onu da daha önce size YouTube'umda göstermiştim nasıl yapıldığını.
Şimdi bu şekilde soğusun. Üzeri için süslemek için iki buçuk sütle bir paket çikolata sosunu kaynatacağım. O, bu çikolata sosu hazır hale gelecek. En, en son üzerini süslemek için kullanacağım. Onu ocakta şu şekilde alıyorum. Şimdi e, cevizlerimi robottan çekeceğim. Şu şekilde ince ince kıyılmış hale gelinceye kadar. Bunu da hazırlıyorum bu arada. Çikolata sosumuz kaynadı. İki buçuk su bardağı süt ve toz çikolata sosuyla hazır paket, paketteki olan çikolata sosu tozunu kaynattım ve hazır. Biraz daha kaynayacak. Hemen ben onu e, bir tane şişenin içine koyacağım süslemek için kolaylık olsun diye. Bu benim mayonez ya da ketçap şişemdi. Yıkadım, temizledim. Pastalarda e, ya da krep yaparken kolaylık olsun diye atmadım ve sakladığım bir şişem. Şimdi onun içine hemen sıcak sıcak çikolata sosunu dökeceğim. Evet. Bu şekilde yeterli. Şimdi buna koymamın sebebi, ben e, şimdi saray lokumunu süslerken tabii hepsi kullanılmayacak bunun. Bu şekilde e, buzluğa atıp tekrar istediğim şekilde kullanabilecek bir durumda. Sıcak su üzerine döküp bir derin bir kapta, geniş bir kapta yine tekrar saldırıp buzunu ya da yoğunluğunu saldırıp istediğim pastalarımda kullanabileceğim hazır bir çikolata sos. Mayonez ve ketçap kavanozu e, kutumdu. E, onu atmadım ve gerekli alanlarda da yine e, dökümü kolay olsun diye, süslemesi kolay olsun diye sakladığım bir kutu. İşi bitince tekrar yıkayıp kaldırabiliyorum. Bu bir kenarda şöyle dursun. E, hala daha sıcak. E, ben işlemimi yapıncaya kadar hala da sıcaklığını koruyacaktır. Şöyle şu pudingim, muhallebim soğudu. Tepsiye dökmüştük. Burada çikolata sosum hazır. Şişenin içinde. Cevizim hazır. Kendi ev yapımı krem şantim hazır. Araya, orta kısmına krem şantiyi sürüyorum.
Pudingim tamamen soğumuştu. Sıcak sıcak sürmüyoruz. Evet, iyice yeterli gelecektir cevizi. Ceviz de kullanmayabiliriz ama ben elimde vardı, kullanmak istedim. Şu şekilde. Şimdi bıçakla şöyle tepsinin Şimdi tepsimin kenarından kaldırmaya ve rulo yapmaya başlıyorum. Evet. Gayet güzel. Hemen çabuk da rahat da kalkıyor.
Evet. Dumanı üstünde. Harika bir saray lokumu. Tepsiden hepsini kaldırdım ve tabaklara koydum, süslüyorum. Gayet güzel, bol çikolatalı. Bu da aynı şekilde. Evet. Bunun da ağzını biraz açık bir şekilde soğuyuncaya kadar şöyle bir kenarda bekleteceğim. Çünkü iyice soğuduktan sonra dolaba kaldırayım. Şu şekilde bütün saray lokumlarım çok harika oldular. Enfes. Yemeğe hazır. Çok güzel. Doğal. Ayrıca onu söyleyeyim. Krem şantisi doğal. Ee, çikolata sosunu da kendim sütle yaptım. Tabii o toz olarak hazır almıştım onu. Ee, muhallebisi doğal her şeyiyle. Gayet güzel. Şöyle koyalım. Evet, yapanların ellerine sağlık diyorum. Afiyet olsun diyorum. Gayet güzel oldu.